Nasıl binersin arabasına? Ben böyle mi yetiştirdim sizi? Ha? Cevap versene, böyle mi yetiştirdim?
Babam, babam söyledi ya. Hani okul çıkışı yolda karşılaşmışlar. İşte aynı yerde oturuyoruz diye binip gelmiş o da.
Bir daha duymayacağım Çiçek. O çocukla arkadaşlık etmeyeceksin. Sokakta görsen başını çevireceksin. Anladın mı?
Ne oluyor? Dur sorma. Sabah Çiçeği karakola götürdüler ifade vermesi için.
Anladın mı dedim?
Taner'le birlikte kaza yapmışlar.
Her gün ayrı bir olay. Her gün ayrı bir olay. Hangi birinizle uğraşayım ben?
Dur sen dur.
Baba. Babam. Babacığım dur bir dur. Bak baba. Babacığım bir dinle beni ne olur. Seni üzmek bizim hayatımızda isteyeceğimiz en son şey. İnan bize. Ben seni üzmemek için bir kolumu verirdim. Ama hayat her zaman bizim kontrolümüzde olan bir şey değil. Bazen bir şeyler oluyor. Elimizde olmayan şeyler oluyor. Biliyorum üzülüyorsun. Ama biz de çok üzülüyoruz baba.
Kızım, yavrum, benim de siz üzüleceksiniz, canınız yanacak diye aklım çıkıyor.
Baba insan üzülmeden, canı yanmadan nasıl büyüyebilir ki?
Yavrum benim, siz de anne olunca beni anlarsınız. Sizin tırnağınıza taş değse benim yüreğim parçalanır.
Biliyorum.
Ben sizi tek başıma büyüttüm. Eksiğiyle, gediğiyle.
Baba ne eksiği, her şeyimiz tamdı bizim.
Benim bu hayattan tek dileğim sizin başarılarınızla gururlanmak. Başka da istediğim bir şey yok. Şu dünyadan gözümü kapatıp gitmeden.
Baba, baba deme öyle şeyler ya. Denir mi öyle şeyler? Sana, sana söz veriyorum. Bundan sonra hep seni gururlandıracak şeyler yapacağım. Sen yeter ki güven bana.
Tüketicinin kafasındaki soru işaretini ortadan kaldıracaktır.
Panko Birlik dünyaya örnek olan tarım ve hayvancılık birikimini gelecek nesillere aktaracak artık. Tecrübeli mühendisler yetiştirmek için Konya'da Tarım Üniversitesi kurulacak.
Öğrenci girdiği an burada yirmi dört yirmi beş rahat ama çıktığı an en deneyimli, en tecrübeli mühendis olacak.
Ne işler çeviriyor bu ya?
Sahayla, araziyle de buluşan bir
Nerede kaldın?
Ya ancak açabildim. Nasılsın?
Merak etme, gayet iyiyim. Yarın okula gidiyor musun?
Evet.
İyi o zaman çıkışta ben seni alırım. Anlaştık mı?
Olur.
Çiçek.
Geç kızım içeri.
Ya baba biz şey...
Anladım ben. Hadi geç eve.
Her pisliğin altında sen varsın değil mi Yonca? İnan buna şaşırmıyorum. Ne yaparsan yap Çiçek'le bizi ayıramayacaksın. Buna gücün yetmeyecek. Hatta babanla konuşup Çiçek'le evlenmek istediğimi söyleyeceğim. Üzgünüm. Buna engel olamayacaksın.
Sen öyle san. Görürsün. Yani Çiçek. Eh Çiçek. İş mi senin yaptığın? Biliyorsun ben de onaylamıyorum bu çocukla ilişkini. Unuttun mu Yonca ile olanları?
Hayır ama abla yapamıyorum ya. Engel olamıyorum kendime.
Bilirim o hissi. Ne oldu peki? Çok kızdın mı babam?
Ya hayır kızmadı. Aksine beklediğimden çok daha küçük bir tepki verdi.
Babalar da öğreniyorlar. Üzme kendini. Hadi yardım et bana. Hangisi? Bu mu bu mu?
Ee, bu.
Bence de.